Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arduino ile piyano yapmayı göstereceğim. Basit bir piyano olacak tabii bu. Buradan push buton alıyoruz. Şunu şöyle çevirelim. Bunu çoğaltmamız lazım. Şu şekilde artıralım. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bunda bir sınırımız yok yine. Arduino pinin yettiği sürece bir sıkıntı yaratmaz dijital pinler için. Şunları çoğaltmaya devam edelim. Şunu da ekleyelim. Yeterli sanırım. Birkaç tanesinin rengini değiştireyim. Daha güzel görünsün. Şunu şu şekilde düzelteyim önce. Şunu kırmızı yapayım. Bunu yeşil zaten yeşil. Değişmedi. Saçma sapan bir hareket oldu. Siyah. Şunu beyaza basayım. Şunu griye basayım. Buna da aynı renk kalsın. Çok bir şey fark etmiyor. Renkler önemli zaten. Güzel görünsün diye öyle yaptım. Şimdi bağlantılara geçelim. Burada bütün buton, push butonların kendilerini birbirine bağlıyoruz. Buraya hızlı geçmiyorum çünkü video çok kısa oluyor öyle. Pek hoş durmuyor İzlenmesi açısından onu fark ettim. Yoksa hızlı geçebilirdim. Tabii bu arada videomu kimse izlemediği için çok bir şey fark etmeyecek. İzlendiğinde artık bakarız ona. Yenisini yüklerim ya da. Şu şekilde bunun bağlantılarını yapıyoruz. Tek G N D'yi bağlamak daha kolay olduğu için böyle yapıyoruz. Şu şekilde ikinci pinden bağlamaya başlayalım bu push butonları. Fark ettiyseniz beş volt alamadım çünkü bu şekilde de çalışıyor. Ee, bunu da ama Arduino'nun çalışması için if kısmına low yazacağız çalıştığını anlaması için. Yani high yazıyorduk normalde beş volt bağlandığında ama bunda low yazdığımızda çalışacak. Buna göre if'i ayarlayacağız. Her push butonu yan yana bağlıyorum. Bundan maalesef hızlı geçemiyoruz. Video çok kısa olacağı için. Şunu şekilde geçelim. Zaten özet hallerini shorts olarak atıyorum. Oradan da bakıp yapabilirsiniz adım adım. Sadece hızlandırılmış hali var. Fazla bir muhabbetimiz yok orada. Bunu da bağlayalım. Bunu da sekize bağlayalım. Ondan sonra son bir tane kaldı. Bunlar da karmaşık görünüyor. Bunlar da kusuruna bakmayın. Kablolar birbirinin içine geçiyor. Fazla bir alan da yok. Fiziksel ortamda göstermeyi daha çok isterdim de yapacak bir şey yok. İmkanlarımız buna el veriyor en fazla. Buradan da bir tane buzzer alacağız. Düğmeye bastığımızda bir ses çıkması gerekiyor. Başka nasıl ses çıkarabiliriz? Hoparlörü falan bağlayabilirsiniz. Nasıl sesleri kaydedebilirsiniz ama bizim elimizde şu anlık bu var. Bunu bağlıyoruz. Bunu da onuncu pine bağlayacağım. Şunu G N'ye bağlıyorum. Şunu da on ona bağladık mı? Tamamdır. Bunlarla G N'lerini birleştiriyorum. Ki karmaşıklık olmasın, gerek yok. Kod kısmına geçelim. Şunu da bir altı alayım. Const int buton pin pins pardon. Bu şekilde bir dizi tanımlıyoruz. Eşittir.
ikiden dokuza kadar bütün rakamları yazacağız. Bu şekilde ikiden dokuza kadar bütün pinler tanımlanmış olacak. Tek tek tanımlamak daha önceki videolarda anlattığım gibi çok zor olacağı için bu şekilde dizi halinde yapıyoruz. For döngüsü falan kullanıyoruz. Constant buzzer pin on noktalı virgül şeklinde tanımladık. For int i eşittir sıfır noktalı virgül i küçüktür sekiz, yani sekize, sıfırdan sekize kadar döngü çalışacak. I artı artı pin mode buton pin i noktalı virgül i virgül input yazarak bütün butonlara input olarak algılamasını sağlıyoruz. Pull-up'la da push buton şeklinde olduğunu anlatıyoruz. Pin mode buzzer pin virgül output noktalı virgül. Bu output olduğu için bunu ayrı tanımlamamız gerekiyor. Bu da çok olsaydı bunu aynı şekilde for döngüsüyle yapacaktık. For int i eşittir sıfır noktalı virgül i küçüktür sekiz noktalı virgül i artı artı parantezi açıp kapatıyoruz. Hani dediğim gibi parantezler çok önemli, olmazsa Arduino hata verir ve çalışmaz. If digital read buton pin i eşit eşit low. İşte dediğim gibi bütün butonlara bakacak. Low yani kapalı konumda olduklarında çalıştıracak. Play note. Play note şeklinde bir tane ayrıca fonksiyon tanımlaması yapacağız. Biliyorum biraz karmaşık oluyor fakat diğer türlü çok daha karmaşık olacaktı. Delay yüz noktalı virgül yani iki yüz milisaniye şeklinde bekleyecek. Ondan sonra devam edecek. Bunların dışına çıkalım. Yine fonksiyonu tanımlıyoruz. Void play note int note index, yani bu şekilde yani parçalar ayıracağız. İndeksler dediğimizde virgül her virgül için dizideki int notes yani notalar iki yüz altmış iki, iki yüz doksan dört, yani butonlara karşılık gelecek melodilerin e, numaralarını yazıyoruz bu şekilde. İnternetten detaylı olarak araştırırsanız bulabilirsiniz. Bu şekilde hepsinin farklı sesler çıkarmasını sağlıyoruz. beş yüz yirmi üç noktalı virgül son buzzer pin virgül Notice. Kusura bakmayın akıcı İngilizcem için. Note index, index delay bin noktalı virgül no tone. Tone buzzer açıyor, no tone da kapatıyor. Belki önceki videolarımı izlemeyenler vardır diye söylüyorum. Tekrar hata aldık. Yine hata alıyoruz, yine hata alıyoruz. Burada artı artı olacak, pardon yanlış koymuşum işareti. Şurada bir tane yazılım hatası var. Şurada S gelecek. Şurada bir S gelecek. Kusura bakmayın. Şimdi bunlara geçelim. Gördüğünüz gibi bastıkça ses geliyor. Kusura bakmayın, ekran kaydı alırken sesi kaydetmeyi unutmuşum. Zaten çok da güzel çaldığım söylenemez ama proje harika bir şekilde çalışıyor. Neyse, videomuz bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video önerileriniz, proje önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.